Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic bulma oyunu oynuyoruz. Ve bugün birazcık dikkat işi ile ilgili bir oyun oynuyoruz. Şimdi aramaya başlayalım. Bak burada bir Sonic var kardeşim, çekil. Aa, bir Sonic bulduk. Nereden bulacağız? Morflardan mı? E benim bir sürü şeyim varmış. He, bulunmamış. Benim neyim bulundu? Bu mu? E hangisi bulundu kardeşim? Heh, bu. Vay. Uy, havalı. Şimdi bak şurada pembe bir şey var. Bu ne? Göremedim. Arkadaşlar ne olduğunu göremedim ben de. Beyaz bir şey olabilirdi. Neyse arkadaşlar boş verin. Pembe bir şeydir muhtemelen. Ya pembe renginden değil de şimdi ne olduğu gözükmedi ya. Ondan uğraşmak istemiyorum. Videoda çok uzun olsun istemiyorum. Burada var mı? Aa, düştüm. Arkadaşlar buralara da saklamış olabilir. Bak burada bir yerde olabilir burada. Aha. Bu ne? Aa, çizgi film Sonic. Ne kadar mantıklı isimler var ya. Hı. Arkadaşlar böyle bir karakter var mıydı Sonic'te yani? Ben o buzlu ışıklı olanı da bilmiyorum. Arkadaşlar görüntüsü çok güzel değil oğlum, bu ne ama? Neyse. Aha. Yıldız var. Oo. Nerede nerede? İyi bir şey bulduk galiba, bu mu? Bu. Nadir bulmuşuz bak. Arkadaşlar benim gibi haritanın böyle sulu yerlerine bakın çünkü bu ne? Kalem Sonic.
Arkadaşlar adlar da bir tuhaf, bir de karakterler biraz tuhaf. Şu. Ama bu değil. Başka bir kalem Sonic. Şu beyaz olanların ne oldu? Heh. Bu değil. Arkadaşlar bu domuz mu? Bu ne, fareye de benziyor. Oğlum bu ne ya? Şunu bulduk biz. Yok. Arkadaşlar bulamadım ya. Çok karışık. Neyse biz bununla devam edelim. Sevdim ben bunu. Belki şurada. Onu bulduk galiba. Yok. Oğlum bu ne? Oğlum. Arkadaşlar. <laughs> Oğlum bu tip ne? <laughs> Neyse devam. Oğlum <laughs> Neyse. Oğlum bu tip ne ya? Troll müsünüz kardeşim? Ha burada bir şey var. Aha. Wow, tam benlik. Hacker bu galiba. Şu mu? Yok. Şu. Vay, hacker bu. Dur şurada bir şey vardı. Galiba. Yok. Ağacın üzerine bakalım. Şurada. Ama oraya nasıl çıkacağız işte. Şuradan parkur yapmamız gerekiyor. Ops, çıkamadık çıkamadık. Nereden çıkacağız arkadaşlar? Hops, çıktık. Şimdi şuradaki parkuru yapmam gerekiyor.
Ama ışınlanmalardan şurası. Kanki ne haber kanki? Şurada. O ama neydi arkadaşlar bu Among yok, Among Us değil. Adını unuttum ha. Ya silahla vuruyorlardı ya, yeşil ışık, kırmızı ışık. Onun adı neydi? O da ha şu. Squid Game, aynen. Squid Game. Ve ben o troll karakteri daha çok sevmiştim. Dur şuradan tekrar çıkalım. Orada bir şey görmüştüm ben. Aha. İşçi Sonic. Ops, düştük. Neyse hazır düşmüşken işçi Sonic'e de bakalım. Arkadaşlar zevkli. Benden bakarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar bazıları gözükmüyor. Ondan onlara tıklıyorum da. Onlar da görelim diye sonra videoda gösteremiyorum. Ama göremedim. Arkadaşlar boş verin, dediğim gibi bulduk mu bulduk. Şu. Bu Among Us işte. Şu. Ha, bu değersizmiş ya. Ops. Aha. Çamur mu? Şu. Neyse. Aa, bir şey vardı orada beyaz. Angel olabilir mi? Bu oyunda her şey var. Bir melek mi olmayacak? Bu ne? Sonic yazıyor. Bu ne? Ya bu gerçekten troll ama arkadaşlar. Ya o ne?
Neyse bu da troll. Bununla devam edelim. Yok bulamadım onu. Neyse bulamadık. Bu ne? Değişik bir Sonic'ti. Araba sürüyordu. Şurada ben araba süren Sonic'lerden gördüm de. Neyse arkadaşlar bulamadım da şu trollden bir kurtulalım. Bak burada yol varsa burada Sonic vardır. Bak parkur var diyecektim ki. Şunu aldık değil mi? Aldık. Tepeye nasıl çıkacağız? Heh, şuradan. Adaya ışınlandım. Adada da olabilir. Ben suyun içindedir, hadi deneyelim. Bak burada yol var. Göl Sonic. Gölge Sonic'miş. Göl değil. Çok özür dilerim. Şu ha. Vay havalı. Aha. Bu ne? Klasik. Bu bebek. Dur burası değil. Morflardan.
Ha bak o bizim şey bu. Daha bebek Sonic'i bulamadım. Ha şu. Yok bu değil. Yok arkadaşlar bulamadım. Ama bak bu troll şeyi görememiştik. Görmüş olduk. Ya yeter ki bulalım arkadaşlar. Görmek ondan sonra çok önemli değil. Bu ne? Ya. Bu gerçek troll. Hangisi o? Şu emojilerden bir tanesiydi. Ha. İyi güzel. Yani yok gibi. Arıyorum arkadaşlar. Dur şu havalardan arayalım. Yükseklerde iyi Sonic'ler olur. Ağaca bakalım. Aha bak. Bu da kalpli Sonic. Bu biraz daha iyi galiba. Şu. Aa düştüm. Aa şurada gördüm. Şuradaydı. Ops çıkamadım. Aa çıkamadım. Dur tekrar ışınlanayım. Ops. Hı. Kırmızı Sonic bulalım şuradan. Kırmızı Sonic. Hı. Çok da iyi bir şey değil de bu turkuaz pembemsi, bu çok kırmızıya benzemiyor. Bak şurada var arkadaşlar. Uy, havalı bir şey bu bak. Yasaklı Sonic gibi bir şeydi. Şu. Ekran Sonic diyor.
Arkadaşlar bu değilmiş. Yok arkadaşlar bulamadım. Ya şu domuzla kalmayalım. Ve bunu bulduk. Bunu da bulduk. Ama bunu bulmadık. O havalı bir şey bu. Neredeydi arkadaşlar? Her neyse arkadaşlar. Allah.